Burada B S V yazıyor, F D P yazıyor, Sol Parti Yeşiller yazıyor, S P D yazıyor, A F D yazıyor, C D U yazıyor hocam.
Evet, evet.
Bu altı yüz otuz sandalyeleri varmış. Kimsenin gıkı çıkmıyor. altı yüz çok değil mi falan demiyor hocam.
Evet.
Neyse o başka mevzu. Ne ol?
yedi yüz otuz beş de indirdiler onu aşağı.
Evet, altı yüz otuza indi. Bundestag altı yüz otuz kişiden oluşuyor.
Bundestag.
Şimdi seçim sonuçları şöyle geldi. Hemen ben o partilerin isimlerini söyleyeyim. Bu Hristiyan Demokrat Birlik, yani Almanya'nın e, Muhafazakar Partisi.
Hı hı.
E, sağ, sağ, merkez sağ parti.
Sosyalist Birlik'te beraber.
Hı hı.
Bu S P D, Sosyal Demokrat Parti. Hı hı. Bu da Merkez Sol Partisi. E, iktidarda Sosyal Demokratlar, Yeşiller ve de Hür Demokratların, liberallerin oluşturduğu bir sol koalisyon vardı.
Hı hı.
Bu sol koalisyon bu seçimde çöktü.
Hı hı.
Yani S P D oylarını dört puan, dört buçuk puan oy kaybetti. Yeşiller iki buçuk, üç puana yakın oy kaybetti. E, F D P de dört puan oy kaybetti ve barajın altında kaldı, meclise giremedi.
Hı hı.
Zaten koalisyonu bozan da hatırlarsınız buydu. Bunlar Finans Bakanı'ydı.
A F D dolu dizgin geliyor.
Yani bunlar şu yeşil, kırmızı ve sarı kaybedenler kulübü. Kaybedenler kulübü iktidardan zaten düşmüşlerdi. Seçimde de, erken seçimde de e, az oy aldılar. Hristiyan Demokratlar birinci parti oldu. yüzde yirmi dörtten yirmi sekize çıktı oyları. Merkez sağ birinci parti. Şu an hükümet kurma görevi bunlara verilecek. A F D aşırı sağ olarak nitelendiriliyor. Milliyetçi Parti. Yani
Dur. Hükümet kurma görevi bunlara verecek. Görüşmeler olacak. Bilmem ne olacak. Kabul edecekler, kabul etmeyecekler.
evet, evet.
Yani ilkel bir ilkel bir sistemleri var, evet.
Eski düzen, eski düzen, eski düzen. Bu arada şeyler geldi zaten. Benim anlattığım şeyler de geldi. İşte birinci parti Hristiyan Demokrat Birlik yirmi dörtten yirmi sekize çıkmış. A F D Milliyetçi Parti on nokta üçten yirmi nokta yirmi bire çıkmış.
Yüzde yüz artmış.
İki kat arttırmış oylarını. Burası çok önemli. Demin anlattım. S P D, Yeşiller ve Hür Demokratlar da bak on bir buçuktan dörde düşmüş. Muazzam düşüşler var bunlarda. Hı hı. Tamamen çöktü o blok. Burada bu seçimin kazananı, asıl büyük kazananı A F D, yani Milliyetçi Parti, e, Sol Parti, eski, bu da Sosyalist Parti, eski Komünist Parti'nin de devamı.
Sol Parti.
O da iki kata yakın bir şey aldı. Bir de yeni kurulan bir parti var. Bu da sol bir parti. Milliyetçi sol bir parti. Avrupa Hı hı. Birliği'ne karşı, biraz da bu solcuların kozmopolitliğine karşı. Hı hı. Yani o kimlikçi politikalara falan da biraz karşı. B S V bir hanımefendi var. Onun yolu diye anılıyor şey. Kadının adı gelmiyor aklıma şu anda. O da kur, yeni kurulmasına rağmen dört dokuz aldı ama çok böyle kıl payı barajın altında kaldı.
Hı hı.
dört doksan yedi bu arada bunun oyu. Yani beş baraj dört doksan yedi ile dışarıda kaldı.
Hı hı.
Bunlar aşırı olarak niteleniyor şeyde Almanya'da. Neden aşırı olarak niteleniyor? Çünkü müesses nizamın genel hareketlerine, düzenin sahiplerine karşı itirazları var.
Tabii biz A F D'yi daha çok yabancı karşıtı söylemleriyle biliyoruz. Yani onunla gündeme geliyor. E, yani A F D iktidarında Türkler açısından da kötü şeyler olabilir. Yani çok öyle sevinebileceğimiz bir şey değil ama biz tabii işin o kısmını bir yana bırakalım. Burada neden oylar uç partilere doğru kaydı? Yani sağa ve sola kaydı. Ona bakalım diyecek olursak oradaki mevzu bize Rusya-Ukrayna savaşını gösterir. Ben şunu, şu meclis dağılımı ve koalisyon ihtimalini söyleyip Kemal Hoca'ya bırakayım sözü.
Hı hı.
Ee, şimdi burada tabii en büyük grup gördüğün gibi şey, bu Hristiyan Demokratlar.
Hı hı.
Hristiyan Demokratlar A F D ile birleşirse bir koalisyon kurar ama şöyle bir açıklama yaptılar. Dediler ki asla A F D ile seç şey yapmayacağız, yan yana gelmeyeceğiz dediler.
Hı hı.
İşte onlar faşist dediler falan filan dediler.
Hı hı.
Dolayısıyla büyük koalisyon denen şey, yani sosyal demokratlarla Hristiyan demokratların merkez sağla merkez solun birliği gündeme geliyor.
üç yüz yirmi sekiz milletvekili yapıyor.
Evet.
Geriye iki yüz altmış iki yüz yetmiş falan kalıyor.
Evet, üç yüz yirmi sekiz yeterli oluyor zaten. Hı hı. Çünkü işte üç yüz on altı artı bir şeyi.
Evet.
Büyük bir ihtimalle böyle bir koalisyon olacak. Bu da işte şeyin e, Almanya'nın müesses nizamını korkutmayacak. Yani öyle bir şey çıkacak.
Hı hı.
E, daha sonra başka detaylar da var. Ben hocama bırakayım bunu. Mesela niye böyle bir şey çıktı hocam?
Yani hocam toparladı zaten. Burada bizim merkezde e, tutmamız gereken konu A F D. Hocam da ifade ettiler. Burada milliyetçi bir parti dediği gibi Avrupa şüphecisi, İslam karşıtı. Bakın bunlar çok önemli Almanya'da. Artı e, bir miktar göçmen karşıtı, yabancı karşıtı.
Göç karşıtı, göçmen karşıtı.
Ama bunun içerisinde göçmenler de var, tuhaftır.
Hocam şöyle, Türkleri, Türkler arasındaki A F D desteği yüzde yirmi.
Türkler de var <laughs> orada. Üç tane Türk.
Bak onu da söyleyeyim.
Çok enteresan işte, evet.
Yani o, çünkü A F D şunu yaptı. <coughs> Türklere diyor ki siz diyor göçmen sayılmazsınız artık diyor.
Evet.
Asıl bunlar göçmen diyor. Bir de TikTok'u ve X'i çok iyi kullanmışlar.
Çok.
Bana bir sürü mesaj geldi mesela. Türkler biz A F D'ye oy verdik falan diyenler var. Hmm. Bana hani tuhaf geliyor ama yani Almanya'da hikaye bu şu anda.
Trump'ın da tabii Trump'ın da desteklediği bir parti.
Başka sebepleri var tabii. Buyurun hocam.
Şiddetle destekliyor. Elon Musk da destekliyor. Dolayısıyla oradan bir fonlanma şüphesi de var.
Musk bayağı açık açık destek verdi.
O yüzden şuna bakıyorlar A F D ile ilgili olarak. Alman siyasal partiler ailesi içerisinde aslında aşırının bir alt kümesinde gözüküyor.
Doğru.
Çok da böyle dip, çünkü liberal ekonomiyi reddetmiyor, demokrasiyi reddetmiyor. Fakat bir miktar nasyonel sosyalizmi sanki benimsiyor gibi gözüküyor. Çok Hitler'imsi bir şey değil ama Nazi gibi değil. Fakat
Ya işte neonazilerden falan biraz arındırdı kendini. O grupları dışladı. Biraz merkeze yaklaşmaya çalıştı.
evet, taban kazanmak için. Şimdi bununla ilgili konuda bize ne düşüyor bu konuda? Yani Türkiye ile ilgili bakış açısına şöyle bir söylemi var daha çok.
E, çok Türkiye karşıtlığını göremiyoruz aslında son söylemlerinde.
Hı hı.
Daha iyi ilişkiler, ticaret, işte karşılıklı e, bir takım anlaşmalar filan gibi <laughs> söylemleri var.
NATO.
Trumpvari bir tarzı var yani.
Güven, evet.
Trumpvari bir tarzı var.
Dolayısıyla A F D'nin ana muhalefet parti olma ihtimali şu anda çok yüksek. Fakat Alman siyasal hayatı, bunu Avrupa Parlamentosu da yapıyor. Bu tür aşırı diye tırnak içerisinde radix gruplar bunlar. Yani köktenci, köke inmek istiyorlar.
Hı hı.
Kökte ne var Alman kökünde, köklerinde?
Nazizm.
Nazizm var artı rasizm var. Yani ırkçılık var. Alman ırkı aridir. Biriciktir, saftır. Bakın Yahudiler de aynı şeyi söylüyor. Onlar da biricik ve saf ve onlar için kurulmuş geri kalan sistemler dünyadaki. Şimdi dolayısıyla A F D'ye karşı Alman parlamentosunda ve Avrupa Parlamentosu'nda bir blokaj oluşturmuşlar. Bu blokaj da işte şu anda C D U ve e, C S U gözüküyor. Yani sosyal, Hristiyan sosyal, neydi? Sosyal Hristiyan Demokratlar ve so, şunlar C S U.
Bunlar Hristiyan Demokratlar, şunlar da Sosyal Demokratlar hocam. Hocam bu C S U Münih'teki partinin adı. Yani ikisi de Hristiyan Demokrat, ikisi de muhafazakar bu partinin.
Evet.
Yani Hristiyan Demokratlar iki partinin birleşimi. Biri bölgesel parti, diğeri ulusal parti. İkisinin birleşimiyle oluşuyor. Ama her iki parti de, yani bu birlik denen parti, ikisi de muhafazakar demokrat.
Tamam, onlar ittifak halindeler.
İkisi de merkez sağ hocam. İkisi de merkez sağ.
Evet, demokrat ve sosyalist, şu S dediği sosyalist. Şimdi böyle bir yapı içerisinde bunlar blokaj kurmuşlar. Bu tür aşırı yapılara karşı direniyorlar. Avrupa Parlamentosu'nda daha kuvvetli var bu iş. Yani orada çünkü genellikle Avrupa üyeleri, ülkeler oraya daha çok milliyetçi kanattan parlamenter gönderiyorlar. Halkların böyle bir inisiyatif var, tercihi var.
Hı.
A F D'nin o yüzden çok şeyi vardır, e, milletvekili vardır parlamentoda, Avrupa Parlamentosu'nda.
Hı hı.
Ama şimdi burada da tablo aynı oldu. Şimdi ana muhalefet partisi olarak ikisi yine ittifak kurarak muhtemelen ortak adayını ilan edecekler. E, dolayısıyla bir başbakan çıkacak buradan.
Nasıl? E, A F D ile e, C D U mu?
Yok. C D U ile e, C S U diyelim. İkisi
Yok, bu ikisinin toplamı yirmi sekiz hocam. Bununla bu. Yani C D U, C S U o, onun tek bir parti hocam.
Sol
Bu iki yüz sekiz. Bu
ortak bir aday çıkaracaklar hepsi.
hocam şöyle, yani şimdi bu C D U, C S U iki yüz sekiz vekile ulaştı.
Tamam, doğru.
S P D de yüz yirmi vekile ulaştı.
yüz yirmi.
Tamam. İşte birlikte, hepsi birlikte tek aday çıkaracaklar muhtemelen.
Bu ikisi birleşecek. Büyük koalisyon.
Tek bir.
Yok, koalisyon kuracaklar hocam.
İşte onu söylüyorum yani. Evet. Ama işlerinden bir tanesi başbakan olacak yani en azından.
Yok, Merz olacak kesin. Başbakan Merz.
Tamam.
Yani şeyin başbakan C D U, C S U'nun başındaki Merz.
Merz olacak. Hepsinin ortak adayı işte o da aslında. Bir miktar.
E, hocam e, şöyle özetleyeyim. Şimdi bu kesinleşmiş seçim sonucu.
E, C D U ve C S U seçimden önce zaten ortaklık kurarak seçime girdi.
Doğru, tamam.
Merz de onların başkanı. Şimdi birinci parti C D U çıktığı için hükümet kurma görevi buna veriliyor.
Doğru.
Bu da yanına Sosyal Demokrat Parti'yi alacak. Yani e, Olaf Scholz'un partisini alacak.
Koalisyon kuracaklar, onu söylemeye çalışıyorum.
Evet, koalisyon. Evet.
Yani şu blokaj seçim öncesi zaten vardı, onu söylemeye çalışıyorum.
Hı?
Bir taraftan diğer partide yanına eklemlenecek bir ittifaklaşma söz konusu olacak. O aday da işte zaten Merz dediğiniz o çıkacak, başbakan olacak. Ama e, A F D'ye ilişecek olan, muhalefette birlik kuracak olan adaylar da var burada. Partiler de var. Yanına eklemlenebilir. Bundan sonraki seçimlerde A F D'nin oyları giderek yükselebilir. Çünkü iki bin on üçte kurulduğunda yüzde beşi geçememişlerdi yanlış hatırlamıyorsam. Yani baraj yüzde beş. Ama ondan sonra sürekli barajı aştılar ve sürekli bir trend yakaladılar. iki bin on üç, iki bin yirmi beş aradan on iki sene geçmiş.
Tamam. Ee,
Dolayısıyla bir sağ yükselişi net olarak şu anda Almanya'da çıktı karşımıza.
tamam. Eyvallah. Bu, bu teknik kısımdan çıkalım. Ee, Merz'in açıklamaları, ilginç açıklamaları var. Can sıkıcı açıklamaları var.
Evet.
Netanyahu'ya yönelik.
Merz'in özelliği şudur Turgay Güler.
Evet.
Merz, BlackRock adlı şirketin Almanya temsilcisiydi uzun dönem. Onun boardundaydı. BlackRock nedir? İşte dünyadaki Siyonist sermayenin temerküz ettiği ve işte pek çok bu işte sosyal medya şirketlerine sahip olan, Ukrayna'daki savaşın da önemli finansörlerinden biri sayılabilecek, Ukrayna topraklarını, Ukrayna topraklarını, tarım topraklarını satın al, alan fonun arkasında hep aynı şirket çıkar.
Hı hı.
O şirket aynı zamanda o meşhur Davos'un, yani Tayyip Erdoğan'ın ben bir daha gelmem dediği o Siyonist sermayenin temerküz ettiği, küreselci sermayenin en üst organı denen Davos'un da koç başlarından biri. Merz hem Davos'un daimi üyelerinden biri, o forumun üyelerinden biri, hem de bu adını adını zikrettiğim şirketin yöneticisi. Yani aslında daha önce Scholz'un temsil ettiği hükümet küreselci bir hükümetti ama Merz de farklı bir karakter değil. Onun için de tam da o yönde şeyler veriyor, sinyaller, sinyaller veriyor. İsrail'e desteği tam, koşulsuz desteği var. Ki bir önceki hükümet İsrail'e desteği nedeniyle çok eleştiri almıştı. Aslında insanların A F D'ye yönelmesinde, sol partilere yönelmesinde e, o konuda söz konusu. Hı hı. A F D İsrail-Filistin konusunda İsrail'in yanında durdu. İsrail'in yanında durdu. Ama şu parti, B S W Partisi e, ve şey e, özellikle de sol parti Die Linke, Die Linke bu parti özellikle Filistin'i destekledi.
Hı hı.
Yani İsrail-Filistin çatışmasında e, Filistin yanında durdu. Bunların oylarını artırmasında onun da etkileri var ama tabii asıl buradaki kritik nokta Almanya'daki ekonomik sıkışma. Almanya'da insanlar büyük oranda ekonomi kötü gittiği için, ekonominin gidişatını kötü buldukları için oy tercihlerini değiştirdiler. Rakamlar şunu gösteriyor.
Bundan dört yıl önce, yani iki bin yirmi bir senesinde ekonominin kötü gittiğini düşünen Almanların oranı aşağı yukarı yüzde otuz beş civarında.
Bugün
Bugün yüzde seksen altıya çıkmış durumda. yüzde seksen altı, yani neredeyse nüfusun tamamı işler kötü gidiyor, geçinemiyoruz diyor.
peki daha da kötü gideceğini
A F D seçmenleri arasında bu oran yüzde doksan altı.
peki daha da kötüye gideceğinin farkındalar mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.